Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G hesabımda kutu açılımı yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi benim P U B G hesabım birazcık dandik. Çok şey yok yani. Böyle yani az az, çok az şeylerim var. Bayağı yani hiç kullanılmamış gibi bir hesap. Burada e, bunları biriktirdim daha önceki videolarımı çekerken gibi. Yani bu dört tane, tam beş tane kutu açacağım. Kullanalım. Açalım. Hadi bakalım ne çıkacak. Bu video şansına şöyle güzel birkaç tane daha kostüm çıksa güzel olur ama şu süresiz. Tamam. Nereden zaten bana lazımdı. Hadi bakalım. Çıkar. Bir tane pantolon çıktı süreli, aslında güzel gider benim kıyafetimin altına. Ama süresiz çıkmasını istiyorum. Şöyle süresiz güzel bir tane kostüm çıkarsa benim için çok iyi olur. Bunun aynısı var zaten bende. Yani boşa çıkmış oluyor bunlar. Aynı şeyler çıkınca galiba hiçbir şey olmuyor. Boşa gidiyor. Kutu açma, açmak yani boş oluyor. Aa aynen bu, bu paraşütün aynısı bende vardı ama süresi geçmişti. Arkadaşlar üç tane varmış bende. Bir tane daha açalım. Bakalım ne çıkıyor. on tane yine market parası çıktı. üç tane. Tamam, bir tane daha açalım ya. Ama arkadaşlar orada en son üç yüz altmış gözükmemiş miydi? Oyun bug'a girdi galiba. Tamam. Şunları kullanamıyoruz. Aynen, tamam. Çıkalım. Şimdi şöyle şunu kullanacağız. İşte bu çok kısa bir video oldu. Yani henüz dileğimi tutmaya gerekiyor. Samuray seti olacak, dilek tut. Diyelim. Dilek tut. Dilek gönderildi dedi. Hemen şöyle açalım. Tamam, bakalım o samuray seti çıkarsa çok mutlu olurum bu arada. Olsun, güzel bir bere çıktı en azından. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Şöyle güzel bir e, kutu açılımı yapmaya çalıştım. Şöyle e, çıkan az şey vardı. Burada paraşütümüz çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi böyle paraşüt çıktı. Bence yani çok güzel. Bir dahaki videolarımda bunu kullanırım. E, üç günlükmüş. Hani üç günlük güzel. üç gün kullanırım ben bunu. Ha, bunun aynısı zaten bende vardı. Yeniden çıktı. Ben bunu parçalayayım ya. Arkadaşlar. Çünkü zaten pek kullandığım bir kostüm değil.
Hatta arkadaşlar ben birkaç tane daha kutu açabilirim. Doğru. Ben birkaç tane daha kutu açabilirim. Şu an aldıklarıma yeni bir tane pantolon geldi aynen. Hatta bu daha iyi gider hatta. Şöyle. Şöyle bir ayakkabı. Şapka, maske, tamam. Şu an, e, şu an arkadaşlar böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Hani bir dahaki videolarımda eğlence modu atacaktım demiştim. E, eğlence modunda böyle oynayacağım. Şimdi e, sandıklardan şey açacağım arkadaşlar. E, şöyle gelip askeri sandık açabiliyoruz arkadaşlar. Bir dakika, askeri sandık. Aynen, askeri sandık açabiliyoruz bir tane. Bir tane de askeri sandık açalım bari, videoyu öyle bitirelim. Şöyle güzel bir şey çıkarsa sevinirim. Ve evet, güzel bir şey çıkmadı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.